Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir istasyon videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere kocaman bir istasyon ve daha devamı da var istasyonun. Ve videomuza başlayalım. Treni kaçırmadan yetişebildim sonunda. Trene bineyim de geç kalmayayım. Tren gelmiş, ben de bineyim. Binmeyen yolcu kalmasın. Gidiyoruz. Aha da beklediğim tren geldi. Hemen trene bineyim. Tren kalkıyor. Aha, beklediğim tren. Hemen trene bineyim. Tren kalkıyor. Beklediğim tren geldi. Hemen binmeliyim. Binecek yolcu kalmasın. Tren kalkıyor. Aha da trenim geldi. Hemen trene binmeliyim. Binecek yolcu kalmasın. Tren kalkıyor. Durak boşmuş zaten. Devam edelim. Kırmızı ışık yanıyor. Durmam lazım. Sarı yandı. Ve de yeşil. Artık geçebilirim. Trenim geldi. Binmeliyim. Benim de inecek durağım burası. Hemen inmeliyim. Binecek yolcu kalmasın. Tren kalkıyor. Yeni durağımıza gelmiş bulunmaktayız. Benim inmem lazım. Hemen evime gideyim. Ve artık son durağımıza gidiyoruz. Son durağımıza geldik. İnecekler artık inebilir. Bütün yolcular indi. Artık ben de, yani Vatvan da insin. Evet, artık videomuz bitti. Videomuz buraya kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.